Selamünaleyküm kankiler. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz slot keselim. Slot keselim. Slot keselim. Bakalım slotlarda bir şeycikler var mı? Ra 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 ram, da ra ra ram, da ra ra ram, da ra ra ram. Evet, gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz babacım. İnşallah vardır ya burada. Adamlar kendi yerlerine bile doğru düzgün kasmıyorlar. Akademi var şu anda gençler. Yani boşluğun sebebi yine o. Her zamanki gibi. 10. akademi, millet akıyor orada. Biz burada ne yapıyoruz anasını satayım ya. Valla son 4 akademi var ya, iyi kaçırdım ha. Vallahi bak. Aha. Pikachu. Aha. Aha Pikachu. Ton attı Pikachu. Aha. Aha. Aha, burada bir tane daha adam var orada. Aha, ton attı. Aha. Ra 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 ra. Kapında kalam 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 olayım mı? Derdinden içem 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 zil olayım mı? Bir de adam varsa ga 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 ga. Oğlum 3K canla ne geziyorsun kardeşim lan? Lan ben geziyorum da ben unutmuşum yani kanks. 3K can ne oğlum?
Orada da var, burada da var. Vay aman. Adamlar sağlam.
Denedim ben.
Oo, bunlar daha sağlam.
Yemek makarna. Ay bir de hocam makarna çok. Daha ben yemeğe çıkmadan öğrendim yani.
Adam tek attı la bana. Adam bana tekledi la beni. Ana. Adam beni tekledi. Adam beni tekledi. Ah. Evet, şu an gidiyoruz. Evet, şu an adamlar var. Bakalım ne olacak. Anladın sen onu. Ha? Şimdi keseceğiz bunu. Abi kesinlikle de insanlar yanlış anlıyor yani. Ben video için yapıyorum yani. Bir kere kesiyorum, darlamıyorum adamı. Doğru mu bey? Anladın sen. He? Evet, şu an çekimdeyiz dayıcım. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım. Tamamdır. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Allah'ım ya, kedi kedime triplere girdim ya. Vallahi billahi ya. Oğlum her yer dolu lan. Her yer dolu lan. <coughs> Fakir. Hı.
Vallahi kestik adamları ha. Bu adamın geniyesi bozulmuş kanks. <laughs> Bu adamın geniyesi bozulmuş, geniyesi. Aşkından yanam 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 olayım mı? Burada da varsa kesek, yoksa devriyemizi sona erdirek kanks. Burada adamlar vardı la bir aralar. Dümenden BP. Dümenden kral. Dümenden kral, dümenden BP. İyiymiş. Calculator. Piçketo. Hadi oğlum ya.
Aha, adam bizi kesti ulan. Aha. Anam, adam bana vurdu var ya, kestiremedim. Sonra dakika gördüm ama tüh. Vallahi tüh oldu be. Neyse kanki jumpingiler. Sizleri seviyor e. Allah'a emanet olaya. Devriyemizi attık da güzel aslında, bir akademi açık olmasına rağmen böyle olması maşallah. Güzel. Kendinize iyi bakın kankiler.